Dünya ne kadar güzel. Ne kadar huzurlu.
Kızım Aydamaya.
Nereden geldi o ses? Kimsiniz?
Aydamaya, ben Mayakon bilgelerinden biriyim. Şu an rüyadasın ve sana vereceğim mesajlar dünya ve Mayakon için yaşamsal bilgiler taşıyor.
Gerçekten şu an rüyada mıyım?
Evet Aydamaya, rüya sana aktaracağım mesajlar için en iyi yoldu.
Neden ben? Neden beni seçtiniz?
Çünkü sen özelsin ve dünyadasın. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Şimdi beni iyi dinle Aydamaya. Dünya hızla kaynaklarını tüketiyor. Doğa alarm vermiş durumda ve çoğu kimse bunu umursamıyor ya da ayırdığında değil. Oysa bu kadar güzel bir yaşam alanının değeri bilinmeliydi.
Evet, dünya çok güzel bir yer.
Büyük bilgiye gerekenler söylendi. Zamanı gelince neler yapman gerektiğini sana anlatacak. Şimdi uyan ve sana verilecek göreve hazır ol. Denizlere gitmelisin. Derinlere inmelisin Aydamaya.
Aydamaya. Aydamaya.
Buradayım.
Aydamaya neredeydin? Her yerde seni arıyorum.
Çok güzel bir rüya gördüm. Hemen büyük bilgeyi görmeye gitmemiz lazım. Ama ondan önce hemen seninle bir yere gitmeliyiz.
Nereye?
Denizin derinliklerine.
Ayol ne olmuş burada? Hakikaten huzursuz olmuş burası. Her yer tuhaf tuhaf. Aa! Ütümün ne işi var burada? Ay Tonguç! Allah bilir yine sen ne karıştırıyorsun. Ben de kaç gündür evde ütümü arıyorum.
Bizimkiler ne yapıyor acaba? Onlarla acil konuşmam lazım. Kimse var mı? Beni duyan var mı?
Ay! Kimsin sen? Ay ses nereden çıktı? Ay kim beni çağırıyor?
Beni duyan var mı?
Ay sen kimsin?
Kimse yok mu?
Şişt, sana soruyorum sana. Kimsin sen?
Dur dur. Ne, ne bağırıyorsun?
Ayol niye bağırmıyorsun? Benim evimde, benim televizyonumda ne işin var senin ha? Çabuk söyle kimsin?
Ay. Ya resmen denizin altındayız. <laughs> Şaka gibi. Şu güzelliğe bak.
Bu kadar güzel olacağı benim de aklıma gelmezdi. Büyülendim.
Güneşin güzelliğine bak.
Gerçekten çok güzel, çok etkileyici. Bunların bu güzellikler arasında ne işi var? Nasıl yaparlar, nasıl kıyarlar? Nasıl bu çöpleri atarlar güzelim denize? İnanılır gibi değil.
Maalesef bilinçsiz insanlar çok. Ama bir o kadar da bu güzellikleri korumaya çalışanlar da var tabii. Bizim görevimiz çevremizdekilerini bilinçlendirmek Aydamayacığım. Da biz buraya neden geldik?
Rüyamda Mayakon'dan başka bir bilge mesajında bana mutlaka buraya gelmem gerektiğini söyledi.
Ah! Peki ne arıyormuşuz?
Şu an için ben de bilmiyorum ama eminim aradığımızı bulacağız.
Evet. <laughs>
Biraz daha derinlere inelim. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Hem bu güzelliğin devamını da görmek istiyorum.
Ben de ben de. <laughs> Vay! Yunus'a bak. Çok tatlı. Yerim.
Yunus mu? Ne güzel bir balık bu.
Yunuslar aslında karadan denize geçiş yapmışlardır. A- aynı balinalar gibi. <laughs> Ne kadar enteresan değil mi Aydamaya? Ya aslında memeliler içerisinde şempanzeden sonra en akıllı hayvandır.
Şuna bak. Hem akıllı hem de çok şirin.
Evet.
Bu Yunus bize bir şey anlatmaya çalışıyor.
Yok canım. B- bence oyun oynuyor. Bunlar çok oyuncu hayvanlardır.
Hissediyorum. Takip etmemizi istiyor.
Ay tamam edelim. Hadi edelim.
Sıkı tutun.
Ay, çok heyecanlı. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bak. Orada. Ay. Bu, bu şey. Bu şey. Ee, ee, Vatos. Vatos bu.
Çok güzeller.
Çok heyecanlı. Gidiyor. Vallahi gidiyor. Ay. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ee, evet de sen kimsin?
Ben, ben e, aslında şey, ben e, Tonguç'un e, komutanıydım.
Evet, sen aslında...
Evet, askerden komutanıyım. Komutanı.
He? Ya şey, peki bu televizyonla iletişim kurmalar falan, yani siz de normal insanlar gibi telefonla ya da internetle konuşsanız olmuyor mu?
E, o zaman zaman onları da kullanıyoruz. Ama biz bir proje üzerinde çalışıyoruz. O yüzden birbirimizi böyle net görmemiz gerekiyor ya.
Ha, bu proje dediğiniz benim ütü ve fönümden oluşan aletlerden mi bahsediyorsunuz?
<laughs>
Ay bana doğruyu söylesenize, ne yapıyorsunuz siz?
Aa, doğrusu bu. Bu.
Bir kere siz neredesiniz? Orası neresi ben anlamadım.
Aa, geliyorum geliyorum. Benim acil çıkmam lazım, kusura bakma.
Hey, hey dur gitme. Bak görüyor musun, kaçtı. Hmm. Ama ben onların ne işler çevirdiğini öğrenirim.
Bu neydi ya?
Sandığı görüyor musun?
Evet. Yunus'un bize anlatmaya çalıştığı şey bu olmalı. Mayakon bilgesinin denizin altındaki önemli şey dediği de bu sandık kesin.
Siz ne yapacağız şimdi?
Sandığı yanımıza alacağız.
Kalk kalk kalktı. İndi. Vallahi indi.
Evet. Şimdi gidiyoruz. Bu kadar tur yeter değil mi?
Çok güzeldi. Devam edelim derdim ama sandığın içindekini çok merak ediyorum.
Emin ol en az senin kadar ben de merak ediyorum. Kesin içinde önemli bilgiler var. Hadi eve gidip hemen görelim.
Tamam tamam. Hadi gel. Ay sandık. Sandık.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum.
Benim dünya güzellerim. Ha?
Biri büyük, biri küçük, iki ekmek aldım.
Ha?
Büyük ekmek.
Oh, içim açıldı resmen.
Aa, Tonguç, Tonguç.
Hoş geldin Indiana Jones. Ne oldu? Bulamadın mı bir şey?
Yok hayatım. Hiçbir şey yok. O kadar aradım taradım, yok bir şey.
Hmm. Ay Tonguç, nereden çıktı bu sevdan anlamadım ki.
Oh karasuların da ama vallahi dolaş dolaş.
Hı.
Sen ne yaptın bir tanem?
Ben?
Heh sen.
Tonguç, sen Ardiye'de ne yapıyorsun öyle ha?
Heh.
Evet, ne yapıyorsun?
Bir de benim ütümü almışsın oraya.
Şey hayatım, ben çok büyük bir proje üzerine çalışıyorum. Çok önemli, çok gizli. Ee, en kısa zamanda geri vereceğim sana onları. Söz. Ha bu arada televizyonun da işi bitmek üzere.
Heh, sen tam televizyon demişken aklıma geldi.
Hı.
Ben Ardiye'ye girerken tam o esnada televizyonda bir adam beliriverdi. Ay çok tuhaf. Ay işin en tuhaf kısmı da adamla sohbet ettik.
Ne?
Sohbet ettin.
Ha?
Bak sen.
Tanımadığın adamla.
Ne, ne, ne konuştunuz? Ne dedi? Yani, bak hayatım, her şeyi açıklayabilirim bir tanem.
Yok artık.
Gerçekten bak.
Ha?
Eyvah, her şey ortaya çıkacak şimdi.
Ne konuştunuz Şermin?
Ay ne dedi bana? Ay senin, ay senin akraban mıymış neymiş? Bir de askerde komutanlık yapmış sana. Ha?
Komutan.
Komutan?
Askerde.
Evet.
Komutan.
Ha ha.
Tabii, komutan komutan. Benim komutanım da o askerde. Yani o kadar komik bir adam ki hiç anlatamam. Ya hayatım görsen var ya, o kadar seversin ki ya.
Hı. Belli belli.
<laughs> Ya dünya dışıdır resmen vallahi, o kadar söyleyeyim sana.
Gördüm.
Dünya dışı derken uzaylı falan mı?
<laughs> ay, ay ilahi Osman. Görüyor musun?
<laughs> Görmezsin ya.
Kim o?
<laughs> Osman işte.
Kim o he?
Ay.
Uzaylı mı?
Ay, vallahi başardık, billahi başardık. Yani Allah, şu sandığı bizim odaya getirdik ya. Ben sana hiçbir şey demiyorum. Senin elinden her şey gelir vallahi.
Hemen açalım sandığı.
Açalım açalım. Hadi açalım. Ay ben yine çok heyecanlandım. Ee, ne yapacağız şimdi? Aa, sandık aa, açıldı. Ben niye telaş ediyorsam zaten.
Ay benim güzel prensesim gelmiş. Hoş geldin kızım. Nasıl geçti günün?
Ya sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Harika bir gün geçirdim, muhteşemdi. Çok sağ ol muhtar.
Ne demek canım, görevimiz.
Ay kızım anlat bakayım nereleri gezdiniz ha? Ne yaptınız?
Ya teyzeciğim harikaydı, harika.
Oo.
Gezdim, her yeri gördüm. Özellikle Galata Köprüsü'yle Sultanahmet'e bayıldım.
Ay aferin oğlum be. Aferin.
Aferin muhtar. <laughs> Aferin sana koçum benim be aslanım. <laughs>
Lafım olur abi. Abi bu arada sen ne yaptın?
Ya. Yok mu oğlum? Her yeri aradım taradım bir şey bulamadım ya. Çok da yoruldum ha. Ya biraz da sen ara istersen ha oğlum. Bir bak bakalım etrafta belki bir şey bulursun. <laughs>
Abi çok da güzel dedektör. Nasıl bulamadın ki ya?
Muhtar. Tut. Alem çocuk.
Anlat kızım ne yediniz? Bir şeyler yediniz mi?
Ha, yedik yedik teyze. Ben bir yukarı çıkayım, duş alayım.
Ha, tamam kızım git duşunu al. Ee, çıkmışken de birazcık dinlen olur mu kızım?
Tamam tamam hadi gel.
Hadi bakayım. <laughs> İyi çocuk bu ya. Vallahi iyi çocuk.
Aferin ona bak ne güzel kızı gezdirmiş ha.
Al bakayım. Hop, hop, hop. <laughs> Aşkım tamam tamam tamam. <laughs> Çok güzel ama bak. Ne oluyor? Güzel.
Abi burada bir şey var abi.
He. Ne var oğlum? Ben bütün İstanbul'u dolaştım aradım baktım bulamadım. Sen benim bahçeme geleceksin. Arayıp bulacaksın öyle mi? <laughs>
Yok yok. Bu kadar güçlü öttüğüne göre kesin bir şey var abi.
Güçlü mü? Öttü mü? Ya muhtar niye duruyorsun o zaman? Koş sen Ardiye'ye. Kazma kürek ne var topla gel hadi oğlum. <laughs> Buldu vallahi buldu. Buldu galiba. Buldu.
Kazma kürek mi? Yok öyle olmaz öyle şey bırakmam. Ay çim güzel çimlerim. Ay benim güzel çimenlerim. Ay çok hoş.
Aa ses geliyor.
Yok yok gelmiyor.
Vallahi bulmuş.
Gelmiyor gelmiyor.
Aşkım bak dinle ama kazma.
Gelmiyor gelmiyor. Yok. Yok yok.
Kürek.
Kazmıyor. Kazmayacağız mı?
Aşkım.
Bahçemi kazdırma. Ver ver.
Aşkım taş.
Hayır.
Bulduk onu.
Yok yok.
Aa, bulduk. Aşkım vallahi bulduk. Vallahi bulduk. Aşkım bulduk. Bulduk bulduk bulduk. Bulduk aşkım. Vallahi bulduk. Aşkım, bulduk bulduk. Bulduk aşkım bulduk bulduk bulduk. Vallahi bulduk. İşte bulduk.
Ne kadar da güzel bir kumaş. <gasps> Sandık, sandık var. Sandık var. Sandık. Bak bunun kilidi yok. Aydamaya. Bu. Ay çok heyecanlı.
Bunlar... Bunlar ne anlama geliyor? Nedir?
Bu, bu bir hard disk ama burada hard diskin ne işi var ki? Çok ilginçmiş.
Bu ne? Şey, burada neden, neden adın yazıyor?
Bilmiyorum. Benim adıma yazılmış bir kolyenin bu sandıkta ne işi var? Büyük Bilge. Büyük Bilge. Ben kimim? Bütün bunların benimle ne alakası var?
Az kaldı galiba.
Ayol Tonguç, ne arıyorsunuz orada anlamadım ki ya. Burada ne bulabilirsiniz ki? Güzelim bahçemi mahvettiniz.
Hayatım, taş burada. Eminiz bundan. Bak azıcık bir şey kazdık zaten. Sonra doldururuz, bir şey olmaz.
Görüyor musun ne hale getirdiler güzelim bahçemi?
Bu muhtar bir şeye değdi bu. Bir şeye çarptı. Muhtar kaz orayı. Kaz oğlum. Kaz. Kaz hadi. Kaz kaz çabuk. Ha? Muhtar. Muhtar kutu. Kutu var burada. Kaz oğlum. Kaz. Kaz yavrum. Kaz oğlum. Kaz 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 kaz. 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 Çıkar çıkar çıkar. Hadi oğlum. Hadi çıkar. Kaz şuraları. Al al, al oraları al. Al. Çıkar çıkar. Hadi bakayım. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Ah, ah, ah. Bu olabilir mi muhtar? Dur.
Abi.
Evet.
Abi.
Muhtar bulduk galiba muhtar.
Abi. Tut abi.
Dur. Yavaş. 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 Olmadı. Biraz daha kazmamız lazım. Galiba. Yavaş. Yavaş olalım. Hadi. Hadi oğlum. Az kaldı. Hadi. Çıkaralım. Hadi az kaldı. Çıkaralım oğlum. Dur. Durmaz. İçeri açalım. Dur. Dur oğlum. Şuradan da alalım biraz.
Görüyor musun bak ne yaptılar? O kadar kazmayın dedim.
Şuradan da alalım biraz. Şuradan.
Bahçemi harap ettiler.
Abi tuttum abi.
Dur bakayım, ver bana. Ver bana bakayım oğlum. Çıkacak oğlum. Çıkacak. Az kaldı. Bir dakika. Bulduk galiba muhtar. Bulduk sana. Yavaş. Yavaş. Oo. Muhtar bulduk. Temizle oğlum. Temizle. Muhtar. Ben çok heyecanlıyım. Bak bakayım nereden açılıyor bu kutu? Olur mu? Yavaş. Yavaş oğlum yavaş. Yavaş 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 yavaş. Ha. Ha.
Muhtar. Muhtar. Bulduk galiba. Aman Allah'ım.
Abi.
Bulduk.
Bulduk abi.
Taş bunun içinde mi acaba? Ah, aman Allah'ım. Şuna bak. Taşın enerjisi o kadar güçlü ki. Toprağın altında bile kumaşı ve tahtayı çürütmemiş. Korumuş. Ah!
Abi.
Muhtar. Bulduk galiba. Muhtar. Çok heyecanlıyım oğlum. Muhtar bulduk işte.
Bulduk abi.
Bulduk artık, bulduk muhtar. <laughs>
Abi. Biz bunu bulduk da şimdi ne yapacağız?
Orasını sen hiç merak etme oğlum. Bana bırak. Sen şimdi koş benim büyüteçimi getir. <laughs>
Ayol, ay, sen bu taş için mi bu güzelim bahçeyi bu hale getirdin? Ay sabahtan beridir kazı yapıyorlar bir de şuncacık taş için. Çekil çekil, ben buraları geri toplayacağım. Ay güzelim bahçemi ne hale getirdi bak görüyor musun?
Aman Allah'ım. Taşın enerjisi belirmeye başladı. Olamaz. Gittikçe de artıyor.
Senin de katılabileceğin interaktif çocuk programları Pepee T V'de. Düşlediğin.